Kıymetli takipçilerim ve izleyiciler, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mantarlı patates graten tarifi paylaşacağım. Aşırı kolay ve lezzetli oluyor. Umuyorum siz de yapıp afiyetle yersiniz. Hepinize keyifli seyirler dilerim. İki dal taze soğan kullanacağım. Taze soğanın beyaz kısmını biraz aldım. Daha ziyade yaprak kısmını kullanıyorum. Taze soğanı doğradıktan sonra kabuklarını soymuş olduğum üç yüz gram mantarı dilimledim. Mantar daha çabuk piştiği için mantarı patatese nazaran biraz daha kalın dilimliyorum. Mantar hazır. Şimdi kabuklarını soyduğum altı yüz gram patatesi önce ortadan ikiye kesip daha sonra dilimliyorum. Ben biraz kalın, e, dilimlemişim. Size tavsiyem ince ince iki milimetre kalınlığında dilimlemeniz. O zaman çok daha çabuk pişecek. Ben yaklaşık dört milimetre kadar dilimledim. Pişmesi biraz uzun sürdü. O yüzden size tavsiyem iki milimetre kalınlığında dilimlemeniz. Bir kutu krema ve elli mililitre sütü bir kase içerisine aldım. Üzerine dilimlediğim patatesi, daha sonra mantarı ilave ettim. Tuzunu ilave ettim. Baharat olarak sadece karabiber kullandım. Arzu ederseniz toz kırmızı biber veya pul biber ilave edebilirsiniz. Şimdi bütün malzemeyi iyice karıştırıyorum.
Doğramış olduğum taze soğanı içerisine ilave edip tekrar karıştırdım. Yaklaşık bir su bardağı kadar da kaşar peyniri rendeledim. Şimdi bütün malzemeler hazır. Fırın kabının içerisine patatesli mantarlı karışımımı önce koyup eşit bir şekilde yayıyorum. Tepsi içerisindeki malzemenin eşit yükseklikte olması gerekiyor. Koyduktan sonra malzemeyi tepsinin içerisine eşit bir şekilde yayıyorum. Fırınımı önceden yüz doksan derecede ısıttım. Önceden rendelemiş olduğum kaşar peynirini de malzemenin üzerine yine eşit bir şekilde yaydım. Mantarlı patates graten çok yönlü bir tarif. Ana yemek olarak yanına bir salatayla yiyebilirsiniz veya et tavuk yemeklerinizin yanında garnitür olarak servis edebilirsiniz. Aynı zamanda çay saatlerinde de servis edebileceğiniz mantarlı patates graten hazır. Umuyorum sizler de yapıp afiyetle yersiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kıymetli yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz, beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.